Kurukshetra'nın ufkunda kızıl bir çizgi belirdiğinde, Arjuna'nın zihnindeki sis büyük ölçüde dağılmıştı. Fakat kalbinin merkezinde yanıt bekleyen bir soru hala duruyordu. Gerçek bilgi nedir? Ondan öte hakikati bizzat bilmek nasıl olur? Krishna, dizginleri elinde tutarken sükunetle konuştu. Arjuna, birçok insan bilgi peşine düşer. Çok azı ise bilginin ötesine, gerçekleşmiş bilgiye ulaşır. Benim daha düşük ve yüksek doğamı bilmeden, akıl yalnızca yüzeyi seyreder. Dinle. Toprak, su, ateş, hava, uzay, zihin, akıl ve ego. Bunlar benim aşağı doğamdır. Fakat tüm evreni taşıyan ve varlıklara hayat veren üst doğam, her şeyin içindeki bilinçtir. Arjuna eğildi. O halde seni nerede görürüm? Krishna'nın sesi genişledi. Ben suyun tadıyım, güneşin ve ayın ışığıyım. Vedaların om sesiyim. Toprağın kokusunda, ateşin sıcaklığında, her varlığın özündeyim. Güçlünün gücüyüm ama tutkudan ve bencillikten arınmış olan güç. Arjuna savaş alanına yayılan sabah kokusunu içine çekti. Krishna devam etti. Varlıklar benim üst doğamdaki bilinçle ayakta durur. Ben görünmez bir ip gibi hepsini bir arada tutarım. İnci tanelerinin dizildiği bir ip gibi. Yine de Maya, benim yanıltıcı kudretim, gözleri perdeleyebilir. Bu perdeyi aşmak zordur. Fakat bana sığınanlar için aşılmaz değildir. Arjuna kaşlarını çattı. İnsanlar neden perdeyi aşamaz? Çünkü, dedi Krishna, İnsanlar üç şeye bağlanır. Dünyevi arzu, bilgisizlik ve kibir. Bazıları beni tanımak için bana gelir. Kederden kaçan, menfaat arayan, merakla soran ve hakikati arayan bilge. Hepsi değerlidir. Fakat benim gerçek doğamı bilen bilge, nadir bir incidir. O, Vasudeva her şeydir diyendir. Krishna, Arjuna'ya dönük gözlerinin içine baktı. Beni arayan dışarıda değil, içeride aramalı. Zira ben kalpte otururum. İnsan beni tatlı suyun tadında, nefesin arasındaki sessizlikte, her iyilikte ve her merhamette bulur. Ben inanç olurum. İnsan kimi yüce sayarsa, o inancı da ben güçlendiririm. Ama olgunlaştığında arayan, tüm putları bırakıp hakikatin kendisine gelir. Peki ya bilginin ötesi? Dedi Arjuna. Vijnana nasıl tanınır?
Jnana, ateş yakar bilgisidir. Vijnana, ateşin bizzat sıcaklığını avucunda hissetmendir. Jnana, balın tatlı olduğunu duymandır. Vijnana, balı tatmandır. Benimle birleşen yalnızca beni bilmekle kalmaz, bende yaşar. O zaman maya, perde olmaktan çıkar. Dünya benim tecellim olarak görülür. Uzakta borular öttü. Arjuna'nın kalbinde ağır bir kapı gıcırdayarak aralandı. O halde, dedi. Bilgiyi eylemle, eylemi adanmışlıkla birleştireceğim. Suda senin tadını, ışıkta senin parıltını, kalbimde senin nefesini anımsayacağım. Krishna başını salladı. Böyle yapan korkudan sıyrılır. Çünkü her şeyin özünde ben varım. Baş, orta ve son. Arayanın yolu zordur, fakat benim korumam altındadır. İnci taneleri dağılır gibi görünse de, ip koptuğu için değil, göz yanıldığı içindir. Rüzgar dindi. Arjuna yayını kavrarken içinden şu söz geçti. Eğer her şey onun ipine diziliyse, ben de o ipte yerimi alacağım. O an, bilgi bir düşünce olmaktan çıktı. Hakikat, kalbine bir sıcaklık gibi indi.